Bu huda patlayayım bu ne diyen var. <clears throat> Short'tan Execute'ü koyacağız. Musket hazırlığı tamamladı sonunda. Ve biraz sesi kıstım. City'ye attık Smoke. Flash atacağız ve Bunox City'ye atlayacak gibi duruyor ya da Smoke faillemiş de olabiliriz. Bakalım, ilk flash geldi, ikinci flash da geldi. Henüz kimseyi yakalayamadık. Bunox uzunu vurmaya çalışıyor ama yakalanıyoruz tek tek. Calyx'te Bunox bir anda dört kişi yakaladı. Kaleyi tek kaldı. City'de Smoke'un içerisinden oynayacak. Elinde Beretta'sı var. Dikkatli olmak lazım. Infoyu aldık. Aman diyeyim, birebir fight atmaya gerek yok. Birebir fight atmaya gerek yok. Aynen öyle, geri kaçalım. Gerek yok Calyx, gerek yok. Oradan kaçmalı, kaçalım derken Calyx son kill de almayı başardı. Calyx'ten üç kill. Mid alma utiliteleri sanki short alacakmışız gibi gösteriyoruz ama short'ta iki kişilik bir setup var. Short oynamadığımızı biliyorlar. Yani biraz ekstra yapmak lazım şurada. Uzundaki oyuncuları yakalarken bakalım yapacak mıyız? Flash geldi. Taglendik. İki oyuncumuzun canı az. Bir, bir oyuncumuzun daha canı azaldı. Bunox da yakalandı. Trade yok. Gecmizilla'yı da taglemişiz ama canımız yandı şu an. Bakalım Calyx yavaş yavaş duvar altından ilerlemeye çalışıyor. Calyx yakalandı. Kim orada yakalandı? Evet. iki ve beş. Biliyordum böyle alacağını. Evet, saçma sapan bir vuruş Ammar'dan. At koçum hoş geldin kanka. Evet. Mari'de sevlediği bir A K var. Bakalım onu iyi kullanabilecek miyiz? Bleeder. Skatı ile mi de gelmiş. Şöyle bir denedik. Yani full kör. Mari'yi yakalamayı başardı. A K yerden Calyx aldı. Armoru var mı? Var. Yarım armorumuz var. Oo, B'den timing yakalamışız. Vur onu. Blonox. Çok iyi. B-side kontrolünü aldık gibi. Mid'den geçen kaleyi gördü yalnız Bunox dikkatli olması lazım. Bu da fight kovalamaması lazım bence. Oğlum beklesene takım arkadaşların gelsin. Neyse ki Calyx burada trade aldı. Musket da orada P iki yüz elli bir kill bulmuş bu arada ve Cerber tek kaldı. Bakalım. Cerber ne yapacak? Yeri belli oldu ve Imor yakalamayı da başardı onu. Dostlar, videoyu bölüyorum ama sponsorumuz C S G O Skins. C S G O Skins'te üç adet çekiliş var. Huntsman Knife Ultraviolet, Flip Knife, Blue Steel ve Huntsman Knife yine Marble Fade. Üçüne aynı anda tek seferde katılabiliyorsunuz. Yapmanız gereken sadece minimum yükleme miktarını en yüksek olanı yüklemek. Üçüne aynı anda katılabiliyorsunuz. Sadece on dolar depozit yaparak. beş yaparsanız ikisini, üç yaparsanız sadece birine katılabiliyorsunuz.
Bu e, çekilişte kaçırmayın. Toplamda e, yaklaşık bin dolar değerinde bir çekilişimiz var. E, yapmanız gereken tek şey İsmet kodu ile bu gerekli olan minimum yüklemeyi yapmanız. Onun dışında çekilişle ilgili bütün detaylar açıklama kısmında var. Oradan da okuyarak bilgilenebilirsiniz dostlar. İyi seyirler dilerim. Leader ve Kaley'de sadece utility görüyorum. Kaley. Berber midden pushluyorlar yalnız, dikkatli olmak lazım. Masket dikkat et Masket. Masket yakalandı, trade var mı? Suicide'den diye baktım ama trade'i alamadık. Tek yemeyelim. Keşkülcüm iyiyim kardeşim, sen nasılsın? Hoş geldin. De flash pick yapacağız. Kör oldu mu? Cerber olmamış. Ama zaten infoyu aldık. Yani son bir dakika entry verdik. dört versus beş oynayacağız. Elimizde utility'ler var. Böyle bir smoke bıraktık. B tarafında Deagle var. O yüzden gitmek istiyor olabiliriz. Attığımız smoke o box'ın üstüne çıktığımız zaman, çıkıldığı zaman gözüküyormuş mid. O yüzden biraz sıkıntı yaşadık. Şimdi attık taze yeni smoke. İstemiş olabiliriz ilkini. Belki ya da elden attık. Yalnız midden arkalayan bir oyuncu var. Ammar uzundan pushlamış ve Mari'yi yakaladı. üç versus beş. B'ye girmeye çalışıyoruz. Kale Windows'dan çıktı. İkili aldı. Oradan güzel bir spray transfer ama tek kaldı burada. bir versus üç atması gerekiyor. Canı da az. on bir canı var. Direkt Windows'dan çıktılar bile. Aslında Ammar uzakta. E, Cerber de mid'e döndü. Burada tek başına sadece Bleeder var. Onu da yakalayabilirsek hızlı bir şekilde side'ı boşaltabiliriz. Smoke'lar atıldı. Şöyle bir nade de karşılık vermeye çalışıyor ama fail. Rampaya molly attık. Musket aşağı atladı. Blader yalnız bu noktaya yakalamış. Trade lazım. Nade de açıldı smoke. Musket güzel döndü. Burada ama trade dediler. Imor'dan Blader kill'i var. A side kontrolünü aldık. Ammar'ı da şu anda spotladık. Orada bir fight arayışındayız. Yalnız Imor kötü yakalandı burada. iki versus üçe düştü durum. Fight'ta sıkıştık. Sıkıştık. Uzuna bakamıyoruz. Short kontrolü yok. Uzunu da alamadık. Şaşırtmıyor. <laughs> Ama kafayı gömdü gidiyor buradan.
Ha, meme mi o? Pardon. Calyx. Bleeder'ı yakaladık. Mid'de o sırada kill çıkartmıştı. Bakalım Gecmizilla kel kafasıyla B'de tek. City'deki smoke patlattılar yalnız. Evet. City'deki smoke patlayınca. Peki bunları kullanmayıp bu kafayı nasıl yaşıyorsun İsmet? İşte doğuştan kardeşim ya. Buna çıkıyoruz. Calyx entry'yi buldu. Ammar'dan trade var ama Bunox. Bundan yardım için çıkan Mana oyuncularını yakaladık. Şimdi Gecmizilla tabi burada ekstra oynay- oynamak için smoke arkasında bekliyor. dört kişi başlamışlar. Smoke geçti. Imor çok hazır. Çok hazır. Smoke açıldığı gibi kel kafasına şaplığa gönderdi. Şimdi tek kaldı Bleeder. Bakalım. A P'si ile A'ya geldi. İki oyuncu da kendi spotladık. Imor. Lower'da Calyx var. O da short'a belki çıkabilir ya da lurk kalacak. B'den pushlayanlar için ki şu anda B'de push yapıldı. Tünelden pushlamışlar direkt Cerber'le Gecmizilla. Direkt C T Smoke atmışız. Oynayacağız. Yalnız Calyx burada short'a çıkmaya çıkar çalışırken yakalandı. Bundan rampaya geçmeye çalışıyoruz ama moliler, flashlar geçemiyoruz. Bunox A P'yi düşürdük. Ammar smoke'lardan burada Masked'ı ve Bunox'u yakaladı. Trade alamadık. V S üç bakalım, Mari de rampaya geçti. Info alındı yalnız. Infosunu aldılar. Ammar vurmaya devam ediyor. Mor da arkalandı burada ve Lower'a bakma işi burası ya Calyx. Evet. Dejavu oldum. Short'tan yine oynamaya çalışacağız. Sağ solu yaktık. Rampada ve uzunda var. Ammar'ı çok güzel yakaladı Masket. Rampada Cerber de var. Yalnız Cerber Imor'u düşürdü. Trade var mı? Yok. üç vs üç. Mari'den geldi o trade. Mid'de bir oyuncumuz var. Bunox short geçişini kapatmıştı ama nasıl vuramaz? Masket ne yapıyorsun Masket? Allah. Ya Bunox'un açısını görmek istiyorum. Bunox short geçene bakıyordu kanka, vuramadı ya. Muhtemelen failledi yani spray. Mor kızdı gibi. Aga. Koştuk ve öldük. Direkt double headshot yedi Imor.
Short'a bir flash pick. Musket bakalım güzel bir açı aldı kendine. Ammar'ı buldu. Blader. Yakalayalım artık, iki H P'si var. Vur artık Nox. Vur artık Nox. Musket yakaladı da yani öldük. Mari. bir H P'si var. Ve öldü. Nice try. Evet, B R H kolu geldi gibi. Nox güzel blokladı bu arada. Baretta'sı vardı, Smoke vardı. Direkt B oyununu blokladık. Top mid'e suicide'e kadar ilerlemişiz. Yalnız Mari yakalandı. Imor da top mid'de. Short geçişini bakıyor ama kill çıkartamadık orada. O da spotlandı. Imor düştü. Calyx düştü. Musket bir kill aldı sadece ve o da yakalanıyor. Sona kalan Bunox. B'de Baretta'sı vardı biliyorlar. Ammar'ı buldu ama bir vs dört atması lazım. Nice try. Kötü başı dağıttık yani şu anda onu söyleyebilirim. T-side pistolü de kaybettik. Daha doğrusu ikinci pistolü de kaybettik. B rush geliyor yine. Mari yakalandı. Tim orada dışarıda kaldı şu anda. <laughs> Azıcık tilt olduk. Çok azıcık. Çok azıcık tilt olunmuşluk var. Ha, Futbolist evet Türk organizasyon ama oyuncu yok ki Türk. Helal Nox. İyi bari. Trade aldık. B'den çıkıyorlar yalnız. Musket yakalandı. Evet. B side kontrolünü verdik şu an. Lower'dan oynamaya çalışacağız derken Imor da yakalandı. A tarafında arkalanmış. Calyx bakalım buradaki fight kazanabilecek mi? Kara Ammar. Ammar yanda. Ammar'a bak. Bakmadık ama güzel döndük. Bir anda Calyx tek kaldı. bir ve bir. Trader şöyle utility'lerini atıyor. Calyx'in bayağı canı azaldı ve burada bakalım. Şöyle nade patlattık. Direkt lower'a geçtik. Bunox M dört ile short'a koşmaya çalışan oyuncu yakaladık. Shotgun'la bir deneyiş var lower'da, maalesef başarılı değil. Nox hit yemişti. Bir hit daha yer miyim diye baktı kapıdan geçerken sanırım. Kaleyi yavaş yavaş short'a doğru ilerliyor. Oraya bakan hiçbir oyuncumuz yok şu anlık. Aa, gördü.
Güzel. Ammar'ı yakaladık. Aslında uzuna dönebilirdi Calyx bence. Gerçi short'u da almak istiyoruz. Smoke geldi. Evet. Yakındı. Yakındı. on üç üç. Ee, next harita artık. Next harita.